Sen- Volkan'ın Ahmet sen kimin ensesine işemiştin sen?
Volkan.
Benim enseme.
Volkan'ın ensesine işedim de e, üçümüz oturuyoruz canları sıkılıyor.
Hı. Anlat bakayım nasıl o?
Benim de canım sıkılıyor tabii fırlamalık. E, Ahmet dedi ki ben dedi ikinizi birden omzuma alırım dedi.
Gençsiniz.
Oğlum zayıf da zaten 40-45 kilo bir şey yani. Hem Volkan'ı alacak hem üstüne de ben çıkacağım Volkan'ın.
Aynen zayıftı o da.
Maşallah.
Volkan'ı aldı omzuna. Volkan eğildiler yere ben de koltuktan bak bana da bak. Ne işine gerek senin acaba? Ben de Volkan'ın omuzlarına bindim.
Hı.
Düşünce biz ben gülmekten bırakmışım kendimi. Volkan'ın ensesinde de yara varmış. Yara mı vardı bir şey vardı.
E, kolumda yara vardı.
Ha Allah dedi ya merhem her yerime sürüldü diyor.
Kolumda merhem vardı kolumda.
Ben ben durur muyum?
Islaklık kendi enseye tabii.
Ben kaçtım odaya kapattım kendimi kapıyı da kilitledim.
Belli ol halbuki merhem değil o.
Anladı tabii.
Gülmekten yerlere yatıyorum ama. Bunlar konuşuyorlar aralarında. Acaba konumdan mı geldi ya nerede? En sonunda vardım. Ben işedim, ben işedim. Allah belanı versin. Ulan diyorum. Baktım koşturuyor tuvalete. Ama çok gülmüştük ya.
İyi bari itiraf etmiş.
Çok eğlenmiştik.
Her gün aynı anıları dinlemek nasıl bir saçma.
Başka güzel anımız kalmadı.
Ne yapacaksın?
O yüzden olabilir mi?
Aynen. Aynen.
Ananı anlat ananı.
Anladın mı?
Ne?
Pipikli taşaklıyı anlat.
Tipikli taşaklı topak.
Zaten söyledim.
Kedi, ananı kedilerini anlat.
Anam kediler.
Ya pencere açık zaten birinci kattayız merdivenler var. Küfür ediyor kedilere.
Ben buna çok gülmüştüm.
Ama ne diyor ki pezevenk diyor yine geldi diyor. Bu hangi neyine güveniyorsa diyor geliyor diyor.
Hı.
Adamlar geçiyor kendi üstlerine alınıyorlar. Ve rezillik yani.
Tamam mı? Halbuki kediyle konuşuyor.
Biz insanlaştırdığımız için onları.
Ne diyor başka?
He.
İnsanlaştırdım. Bir şey daha vardı.
Taşak, taşaklarını göster.
Bu gel elletiyor mu diyormuş.
Sen devam et artık annenden be.
Ne nasıldı ya?
Taşaklarını göstere göstere geçiyor bana diyormuş.
Ha?
Nasıl bir anda geldim ben?
Anlatsana kız onu.
Bak şimdi. Geçen gün Gamze, Tuğçe ben indik Karataş'a bir şeyler içtik.
Evet.
Dedim ki bak bir hikaye yazıyorum dinleyin dedim güzel oluyor mu?
Beceremem mi? Ya biliyorum beni niye geliyorlar.
Güzel mi gidiyor falan filan. İyi dediler. Yokuştan çıkıyoruz. Dedim ki işte genç çocuğun biri adaya geliyor bilmem ne büyük adaya geliyor.
Kafam. O nasıl bakış ya?
Ee, kızın mendilini e, mendili kirleniyor tanıştığı kızın.
O zaman onları
Tanıştığı kızın mendilini kuru temizleyiciye götürüyor dedim. Gamze'nin tepkiyi söylüyorum. Ee, kuru temizleyici kızın babası mendili görünce bıçağı aldı. Hı? diye sapladı çocuğa dedi.
Bitti senaryo yani o anda.
Hikaye bitti.
Var ya Tuğçe ile biz ya, ya anlamadık ki ne oldu. Başka hikaye çıkardı.
Eee yapıyor bir de.
Hadi bu yapsın.
Eee, babası çıktı sen benim kızımın dile. Tamam ya. Anladık yani yapıyor.
Şey yok, gelişme yok. Giriş var
Girişme,
Ay,
sonuç.
giriş sonuç.
Kız hani haftalardır kitap yazıyor hani sayfa sayfa ee, yapıyor tamam ya yapıyor.
aynen ayrı bir hikaye yazdı.
E benim kitabın sonucu belli yani.
Gamze, Tuğçe
Pança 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 pança.
Anneme anlatıyor. Ben diyor çok kötü hastalandım yenge diyor. Öyle kızardım ki diyor.
Parça parça parça.
Kime benziyor ama böyle?
Parça parça ne?
Şey yapacak.
Ö- Özden'e.
Kabardım yani. Kızardım.
Böyle Nasıl yapıyor?
Özden kim kız?
Parça hani böyle parça parça
Bak.
Bak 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 bak.
anlamında.
Annemi Manisa'ya götürdüler yoğun bakıma.
Bak.
Bu da beni yalnız bırakmıyor.
Çok güler misin ağlar mısın ya?
Gece saat 2. Zaten bende uyku yok.
Allah onun belasını vermesin.
Ben sürekli ağlıyorum.
Bana diyor bir de ya.
Hadi beni teselli etmeye, oyalamaya geldi bu da. İkimiz böyle oturuyoruz, böyle yapıyor bak durup durup. Allah! <laughs> Diyorum ki Gamze tamam sakin. Ben, bak ben acılıyım orada diyorum ki Gamze sakin ol.
Bunlar ama Gamze sakin ol değil Pınar teselli.
Ne yapalım pencereyi açalım.
Ulan ben acılı değil miyim? Manyağa bak.
Çay koyayım kahve yapayım falan. Tamam yap diyor. Gidiyorum yapıyorum geliyorum. Allah! Yapıyor.
Ya.
Aa tamam.
Aynen.
Sakin. Gamze evine gitsene sen dedim.
Geldiler.
Aynen.
Ben
Uykun geldi senin. Yok seni bırakmam. Allah aşkına git. Ben hemen yatacağım zaten dedim.
Vay hemen ya.
Hemen bunu gönderdi. Orada rahat ben de.
Hayır göndermeden önceki halimizi anlat. Tuğçe'nin bizi arama şekli.
Bak şimdi.
Anneciğim ben çok üşüdüm ya.
Ben dertliyim.
Yani
Ben duramıyorum evde annem yok diye.
Bunu kapatın ben çok üşüyorum anneciğim.
kapat ne?
Bunu da sıkıntıya soktum.
Buralarım var ya buz.
Biz şimdi bununla birlikte başladık.
Hava soğuk değil.
Ekmek Kur'an çarpsın.
Anne evin içi çok iyi ya.
Bir buraya geliyoruz
Gel tut bak.
Evet.
halama.
Anneye ne diyeceksin? Gel tut.
Ya anne sen yazın bile soba yakan bir insansın ya.
Bunu çekme bunu çek.
Ne yapayım şimdi Gamze?
Bunu çekme.
Mozart mı göreyim kendimi?
Ceket giy.
Ne?
Ne?
Aa, her şeyden nane.
Bir buraya geliyoruz halama, bir bize gidiyoruz. Bu arada ama Tuğçe bizi arıyor sürekli. Ne yapıyorsunuz? Gamze diyor ki e, Pınarlara geldik diyor. Tamam kapatıyor. 10 dakika sonra arıyor.
Beş dakika. Nerede?
Gamze ne yaptınız? Biz anneme geldik ziyaret etmeye. İyi. 15 dakika sonra arıyor. Neredesiniz? Asansör parkındayız hava alıyoruz. Sonra neredesiniz? Adliyedeyiz. Bak.
Va aa.
Bunlar hep bir saat içinde oldu. Kız dedi ki ya ne yapıyorsunuz siz ya dedi. İkide geberdik bizim evde böyleydik. Tamam bitti.
Aynen aynen.
Geze geze geze.
Ya darlıyız yani duramıyoruz.
Çok çok.
Burada oturuyorum geliyorlar bana.
O iki geceyi
Çok.
Ona da geliyorlar.
gerçekten
Evet ya.
He.
çok kötü geçirdik.
Durduramadık kendimizi ya.
Çok kötü geçirdik.
İnsanları da delirttim zaten burada.
Çok kötü geçirdik.
Delirttim onları yani. Allah razı olsun yanımdan ayrılmadılar ama deliye
Aa halam ne demek
Ya
döndürdüm onları.
ya?
Manisa'da zaten olaydık yani. Gecenin bir yarısı o otelciyle şey.
Koşacağız tabii kim koşacak?
Manisa'da bana neler yaptılar bunlar. Artık üç buçuk tabii. Ben bayılmışım koltuğa. Gittim artık.
Ya ulan iş- bak ne yaptılar biliyor musun?
Bir baktım.
İki tane kettle vardı çaydanlık olmadığı için.
Bir dakika daha oraya gelmedik.
Bu çok şerefsiz ya.
Dur. Saat üç buçuğunda telefon çalıyor. Ben de şimdi hastaneden telefon bekliyorum.
Tabii tetik hep tabii.
Sıçradım. Bir baktım Gamze. Efendim Gamze. Pınar, Tuğçe hüngür hıçkır ağlıyor. Niye?
Niye?
Korkuyormuş. Gel. Kadın uyuyor.
Aa,
Ç- Çıktım odadan sessizce çektim kapıyı. Geldim.
Ben bayıldım artık.
Pınar nereye?
Sessizce dedi kapı inledi.
Pınar, Pınar içer, dışarıdan sesler geliyor kızım. Aşağıda adam sesler gelecek dışarıdan.
kadına siz destek olacağınıza kadın işi gücü bıraktı size.
Ondan sonra he, bu arada ben bıraktım kendimi bunlara.
Biz onu meşgul ediyoruz hani alıp direkt.
Ondan sonra ha, Pınar ne olduğunu bilsem böyle yapmayacağım dedi. Ne oldu? Ben pencereden baktım dedi. Adam dedi senin face'te dedi her şeyine bakıyor dedi.
Evet. Bir şey söyleyeceğim.
Ulan neyime bakacak zaten iki üç tane resim var orada.
Bir dakika. Bir dakika bir şey söyleyeceğim. Adama biz uyuz olduk. Tuhaf tuhaf bakıyor tamam mı?
A- Yani otelde bizden başka kimse yok. E, Dört tane kadın. Anladın mı? İnsan şimdi
Hı.
Bir de pezevenk vardı
bilmiyoruz Manisa'dayız.
E
üst odada.
Ha, nasıl biri olduğunuza bakmış işte ne
mecburen yani nasıl kaldırayım
Dur şimdi ondan sonra ben uyuyamadım.
görecek? Yürüsün mü yürümesin mi ona bakıyor.
Ama olayın komikliğine kalktım böyle.
Kadına yakın olalım dedim.
Balkon aşağısı işte şey böyle bahçe. Ben de balkondan bakayım dememle bak bu kadar olmaz ama. Adam da telefonu böyle tutuyor gördüm. Bir baktım bunu Instagram'ına bakıyor adam. Bu kadar tesadüf olabilir mi yani?
Ya ya.
Lan dedim ne oluyor?
Koş diyor sapık var diyor bana.
Allah
E vardı ben ne yapayım şimdi? Ondan sonra geldi.
Ben anlamam seni gözüne kestim.
E, benim uykum
Of
Felaket
kaçtı.
ya.
tellalı ya.
Çay içeceğiz. De, sallama ben sallama çay içmem.
Neler neler ya.
Ben tiryakiyim içemem. Ne yapacağız?
Aynı ben de mümkün değil.
Gittik yan odadan ikinci kettle aldık. Birini demlik yaptık, birini sıcak su yaptık.
Adamın
Sonra çaylar maalesef kettle'ın o tabanına devrildi. <laughs> Kettle attı.
Kettle'ları attık.
Muhtemelen adam arkamızdan bin bela oldu.
Bin bela.
Sabaha kadar çay içilir mi ya? Sabaha kadar çay içilir
Aha.
bu ben çay içmem hayatta içmem.
ya. Aa bu dedi ben içemem Pınar kusura bakma dedi. Tamam dedim bir bardak koy.
Bu ne ya?
Hadi yarım koy sana eşlik edeyim. Ne yarımı bir gün demliği
Zehir
Oo, bir, bir şey getirdi ben.
bitirdi.
Sen şimdi Gamze'nin felaketlerle alındığını anlat.
Ay felaket.
Genelde öyle oluyor benim.
Her türlü felaket tellalı canım.
Seni aramış sabah.
Gamze şey ne İzmir'de o çok yağmur
Cenaze mi?
Yağmur yağdı.
yağdığı gündü değil mi?
Babamın yüzünden sabahın sekizinde
Dolular falan böyle vardı.
Buldum ben.
Sabah yedi buçuk mu?
babam yaptı onu.
Sekiz tamam mı?
Aynen aynen.
Baktım Gamze arıyor. Şey, o göz yarı açık bakıyorum şimdi ana Gamze. Açtım şimdi. Gamze dedim. Ondan sonra bir gün dedi çok kötü dedi İzmir dedi mahvoldu dedi. Ben şimdi böyle kalktım. Ne oldu dedim ya her yer dedi sen dedi çok kötü bir gün dedi kalk dedi falan.
Beni de kaldırdı.
Ondan sonra Allah Allah dedim tamam mı?
Ben mi kaldırdım babam mı kaldırdı sabah bize?
Böyle bir salak saçmalardan bak baktım.
Baban seni kaldırdı, sen kızı.
Burada dedim yani yağıyor yağmur da yani öyle bir şey yok öyle bir bahsediyor ki.
Bak. Kalk, bir dakika.
İnsan ölüyor yani öyle bir.
Kalk yatıyor. Kalksan iyi olur bence.
Tamam biliyoruz yani artık bitti.
Ondan sonra e şimdi dedim ki ondan sonra dur.
Kalksan iyi olur bence.
E dedim ne yapayım şimdi ben? Bizim dükkanlarda şöyle babam dedi böyle o- dükkanlarda dedi arabalar gidiyor falan ağaçlar bilmem ne. A- Ama bitmişiz ya ne yapayım dedim ben şimdi dedim ne yapayım Gamze dedim ben aptal. Kalkayım mı ne yapayım falan dedim. Kalksan iyi olur bence dedim. Tamam mı? Kalktım şimdi tamam mı?
Hani kendini kurtar.
Bak şimdi ben de gayri ihtiyari onun telaşına kalktım. Ne yapacağım şimdi ki ben dedim yani. Ulan dedim ben afet ekibi miyim? Afat mıyım ben dedim kalktım ama dedim ne yapacağım ya.
Ama
Kalksan iyi olur bence. De bir, te o sıra ama bak telefonun çalması artık ben Gamze'nin aradığını gördüğü, gördüğüm an
Çok fena, çok. Fena haberci.
Bil ki bir şey.
ayakkabılarımı giyiyorum. Neden? Egepol'de bu. Bir gün bu parmağını
ben bir şey söyleyeceğim.
Aynen, aynen.
kırıyor. Bir gün kolunu kırıyor. Bir gün işte atağa gel.
Artık alıştı.
Bir gün çok kötü, bir gün çok... Ben ama nasıl ölerek gidiyor.
Aynen.
Bir bakıyor orada böyle yapmış.
Panik atak.
Aa, aa, aa.
Sakinleştirici alıyorum.
En son dedim ki <laughs>
Herhalde serumu yiyorsun orada.
Aynen öyle.
En, en son Tuğçe'ye dedim ki sen dedim böyle git gel benzin parasıyla yetişemeyeceksin. Siz dedim şurada bir oda versinler size.
Orada oraya yakın bir heh, aynen ya, ya da yakın bir
Siz dedim orada
Ege Poli yapacağım.
yer.
kira ya da dedim eve dedim bir sağlık ekipmanı falan alın. Revir yapın yani. Böyle bir şey. Kalksan iyi olur bence.
Gel.
İncir altına gittik. O yumruk atılan şeyler var ya.
He, Allah benim belamı versin.
Hayır denk de durmuyor.
Yapma çocuğum dedim. Yapma bak bir yerine acıtacaksın sonra canın yanacak. Bana bir şey olmaz dedi.
He, Atilla
Aa, ondan sonra bir şey
Çocuğum
sen var
yaptı.
bak yapma dedim.
mıydın? Atilla,
Ama sen yoktun o zaman.
Bir tane, bir tane
Volkan.
Benim dediğim başka.
iki tane attı.
Va ha sonra
Hep bir
Yükseliyor ya.
gittiniz.
ağızdan konuşmayın.
Yükseliyor ya.
Allah Allah bu da direktör.
Hoşuna gitti yükselmek.
Yönetmen.
En sonunda bir tane attı. Bile böyle yerde sallanıyor.
Bir yerde. Tuğçe.
Gördün mü dedim sen dedim.
Allah Allah.
Hı.
Güzelliği. Hadi bakalım dedim hastaneye.
Güzelliği.
Hadi Ege Pole.
Sen yoktun ya biz şey Sığacık'ta oldu.
İkinci adres.
Ertesi gün işte en son birlikte Atilla falan attınız.
O ayrı.
Er- bir daha gidip gene sen yumruk atmaya
Bir gün yine
Sığacık'ta yaptık.
kalkmıştın.
arıyor beni. Anne kalk diyor.
Üst üste onlar.
Evet ıssız.
Ne oldu çocuğum? Anne kalk, anne felaket anne. Ne oldu Gamze ne oldu ben? Daha duymadan şeyleri ben ağlıyorum.
Tabii.
Ne oldu? Anne dedi yürüyen merdivenler dedi göçmüş dedi bilmem kaç tane ölü yaralı.
Öyleydi ya. Kaç tane yaralı çıktı.
Ana bir baktım ne ölü var ne bilmem.
Başka bir şehirde bir olay oluyor.
Ya bırak.
Hayır üç yolda oldu ya.
Gece iki buçuk üçte beni ararsa anne diyorum bir şey oldu tamam sakin aç diyor. Efendim Gamze. Pınar ne oldu var ya inanamazsın. Ne oldu? Bizim bu Deniz var ya karısını vurmuş hem de alnından kaç defa kaç defa.
Evet. Yalan mı?
Kaçtım.
Yalan mı?
Ya.
Ya gecenin iki
Deniz kim?
Ara haberci ya.
buçuğunda ne moral kalır insanda ne bir şey kalır.
Pınar. Evet.
Felaket Gamze.
Evet.
Haberci helal.
Kime dedim ben onu evet.
Çok fena ya.
Bir dakika bize geldiler. Depremden konuşuyoruz. Dedim ki bir aile varmış. Konya'ya gelmiş dedim. Ee, sonra yangın çıkmış orada ölmüşler dedim.
Buna
Bu da
Ay.
güveniyorum.
telefonla konuşuyor o sırada. Neyse biz bitirdik üzüldük işte.
Ben duymadım.
Bir dakika ne oldu biliyor musunuz?
Ne oldu?
Konya'ya gitmiş bir aile depremden kaçıp orada ölmüşler diyor.
Ha, başta da şey yapıyor böyle hazırlıyor.
Ama bunu duymadım ben.
Bir şey diyeyim mi? Şükredelim halimize. Bak hiçbir şeye üzülmeyin. Yarın ne olacağımız belli değil.
Belli değil.
Bir aile varmış.
Evet.
Toparlıyor böyle. Hadi ya diyor.
Geçen haftalarda yaptı değil mi onu?
Aynen bize geldiğimizde.
Ama onun bir de öyle şey var ya şey diyor ona bir şey yapacağı zaman diyor ki aslında diyor doğru söylüyorsun diyor şey yapmamak lazım diyor. Aradan hiç- şimdi arabada küfür ede de gidiyor
He.
Evet.
falan diye böyle.
Her dakika. Bak.
Ya kızım diyorum şoför sen misin Tuğçe mi?
Tavşan gibi.
Kadını sakinleştireceğine normalde sağ koltukta oturan sakinleştir.
O sa- gayet sakin aynen. Aynen.
Aslında hayret bir şey yani.
Ondaki de sakinlik.
Ama o bana alışkın
Aynen.
Çok da iyi bir şoför.
işte. O yüzden tanımıyor yani.
Çok iyi bir şoför.
Ya buradan BMW, BMW ya şöyle BMW'm var diye mi böyle yapıyorsun?
Evet evet.
Orada öndeki
Bip bip.
Aynen.
arabanın önünde Çıkana şey yapıyorsun. Orospu çocuğu da falan böyle.
Aynen. Aynen.
Tabii.
Ondan sonra ya kızım diyorum şöyle yap. Aslında diyor doğru söylüyorsun diyor yapmamak lazım falan diyor.
Ha 10 dakika sonra aynı yine.
Ya şimdi bak ne 10 dakika ya tam o sırada kafasını çeviriyor. Bak şimdi aslında yapmamak lazım doğru söylüyorsun falan diyor. Bak işte bunlar. <laughs> Lan bir dur dur.